Yine Amerikan Üniversitesi'nde eğitim krediniz hazır. ÖSYM burslarıyla 2100 öğrenciye kesintisiz burs imkanlarıyla yine Amerikan Üniversitesi seni geleceğine davet ediyor. Yine Amerikan Üniversitesi Balıkesir temsilcisi Hayri Eröz. Telefon numarası 0266 alan koduyla 875 43 55. Cep telefonu 0505 663 36 63.
Sırlamasına başlayın. Sıfır tanesi dekonlar
İstanbul'da bazı ünlü markaların avukatları Balıkesir'de belirledikleri bazı firmaların sahte ürün sattığını tespit edip savcılıktan arama kararı çıkarttırdı.
55-80 merkez 55 129 120. Ankara Caddesi girişi alır mısınız efendim, yukarı doğru yoğunluk yaptı.
Mali polisin operasyonuyla bazı iş yerleri incelendi ve firmalardan numune ürünler alındı.
Abi şey değil. AF'nin orada. Tamam.
Balıkesir polisi İstanbul'dan gelen avukatlarla birlikte bazı iş yerlerine baskın düzenleyerek sahte ürün satan firmalarda arama yaptı.
Abi şey değil. AF'nin orada. Tamam.
Avukatların alınan numunelerin sonuçlarına göre hukuki süreç başlatacağı öğrenildi.
Al abi asayiş işi abi. Aynen.